Türkiye savunmada gücüne güç katan birçok hava aracını bünyesine kattı. Bunlardan biri de ANKA üç. ANKA üçün rakiplerinden benzersiz özellikleri var. Türkiye'nin ANKA üç hayalet savaş uçağı projesi nedeniyle panik yaşayan Yunanistan harekete geçti. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen insansız hayalet uçak ANKA üç, F otuz beşlerle Türkiye'ye üstünlük kurmayı planlayan Atina'nın hesaplarını bozdu. Derin harekat görevi için son derece kritik önemdeki bu uçağın benzerine nasıl sahip olacağını tartışan Yunan yetkililer çareyi Fransızlarda bulundu. İnternet gazetesi Newsbeast'in haberine göre Yunanistan Hava Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Demosthenes Grigoriadis, Dassault Havacılık firmasına Nöron üretimi konusunda teklif götürmeye hazırlanıyor. İlk uçuşunu iki bin on iki sonunda gerçekleştirdikten sonra Fransızlar tarafından radar testlerinde deneysel amaçla kullanılan ve seri üretilmeyen Nöron, çeşitli testler için İspanyol ve İtalyan ordusunca da denendi. Geçtiğimiz yıllarda Rafale savaş uçağının yanında gösteri uçuşuna imza atan Nöron, altıncı nesil savaş uçağı projelerinin hız kazanmasıyla birlikte daha da önemli hale geldi. Projeye başlanıldığı dönem bu İHA'ya Grand Duc adını veren ve sonrasında Avrupalı olmaya atıfla Nöron ismini tercih eden Fransız Dassault firması, insansız uçak için İspanya, İsveç, İtalya, İsviçre ve Yunanistan'la ortaklık yaptı. Bir anlaşmaya varılırsa bu tür insansız hava araçlarından bir filo oluşturmaya başlayacağız. Nöron İHA'lar on metre uzunluğunda, on iki buçuk metre kanat açıklığına sahip, beş ton kalkış ağırlığı bulunan Neron bombardıman görevi icra edebiliyor şeklinde ifadeler kullandı. Yunan medyası Anka üçe rakip hava aracına kavuşmak için oldukça istekli görünüyor. Aynı haberde ilginç bir detaya da dikkat çekildi. Yunanistan'ın reklamla duyurduğu yerli üretim Architas ve Gripa adlı İHA'larının seri üretime geçmeyeceği ileri sürülüyor. Newsbeast buna gerekçe olarak şunları yazdı. Çünkü uzmanlara göre gerçek şu ki Archias ve Gripa, Türk Bayraktar T B iki, T B üç, Akıncı ve Kızıl Elma'nın gerisinde kalıyor. altıncı nesil savaş konseptinde Fransızların gerek fedai uçak olarak gerekse de derin saldırı amacıyla kullanmak istediği fakat çok yavaş ilerleyen Nöron projesi ANKA üç sayesinde yeniden canlanabilir. TUSAŞ ANKA üçün ilk uçuşunu yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirdi. iki bin yirmi beş yılında envantere girmesi planlanan ANKA üçün çift motorlu versiyonu da geliştiriliyor.